Şimdi bir füzyon biyopsi yapacağız. Artemis cihazımızda lokal anestezi altında ofiste yapıyoruz. Bunu bir alternatif olarak oluşturduk çünkü ameliyathane şartlarında yapılması çok e, maliyeti yükseltiyor. Füzyon biyopsi maliyetleri çok fazla arttı. Biz de daha bir alternatif lokal anesteziyle muayenehane şartlarında e, yapabiliyoruz cihazımızda. Şimdi burada bir prostat görüyoruz. Bu prostata daha önceden biyopsi alınmış ve prostatın e, üç artı üç altı bir prostat tümörü görülmüş ve izlem yapalım denmiş. Çünkü çok ufak bir tümör olduğu görülmüş. Ama son yapılan M R'ında burada geniş bir lezyon görünüyor. Ee, ve lezyonun yeri çok tipik. Bizim normalde biyopsi aldığımız şu prostat, makat burası. İğneler şu, buradan girer. İğnelerin en iyi başarılı aldığı yer şu periferik zon dediğimiz prostatın e, kapsül kısmı, kabuk kısmı. Bu kabuk kısmından daha çok biyopsi alınır ama iç kısımlara ulaşmaz biyopsi iğneleri çoğu zaman. İç kısımda bir tümör olduğu zaman da yakalamak çok zor oluyor. Anca böyle bir M R görüntüsü elimizde olacak. Füzyon cihazıyla o bölgeden almaya çalışacağız şimdi. E, bu tip biyopsilerde füzyon cihazının e, önemi çok fazla gerçekten. Evet, şimdi prostatı e, M R görüntüsünü ultrason cihazına tanıtıyoruz. Önce bu M R görüntülerinde bir işaretleme yaptım ve prostatı kendi tahmin olarak, tahmini şekil olarak böyle bir şurada turuncuyla gördüğümüz şekli çizdi. Bunda bazı uyumsuzluklar olabilir. Ben bunları elimle düzeltiyorum. Cihaz böylece prostatın yerini daha kusursuz bir şekilde anlıyor. O kendi tahmini görüntülerinde eksikleri bu şekilde düzeltiyoruz. Güzel oturttu şimdi. Şurada birazcık şeyler var. Evet. Burayı biraz daha güzel. Bundan sonrasında e, şeyi işaretlemem lazım. Tümör olan bölgeyi M R'da görülen. Şimdi burada kendisi turuncuyla işaretli olarak prostatı karşıma çıkarttı. Bize tarif edilen yer çok önemli. Şimdi bu hastamızda zorlanmıyoruz çünkü genişçe bir alanda tümör şüphesi var. Şöyle bir alan. Ama bazen e, çok ufak bir alanda tümör olduğu zaman bizim radyologların bize bu alanın bir fotoğrafını göndermesi aslında çok daha elverişli olur. E, Radyoloğun şüphelendiği bölgenin fotoğrafını göndermesini umut ediyoruz, aslında istiyoruz. En azından neresi olduğunu belirtmesi. Çünkü bunu sadece rapordan ben okudum. Ama işte, e, yıllardır bizim de tecrübemiz birikti. Raporda o tarif edilen yerde tümör de büyük olduğu zaman rahatlıkla bulduk. Şimdi tümörü işaretledik bu şekilde. Şimdi onu ultrasona aktarmaya başlayacağız. Ee, şimdi neden füzyon yapıyoruz? Bakın burada ultrason görüntüsü. Ultrason görüntüsü de aslında bizim M R'daki lokalizasyona göre şurada tümörün görülmesi lazım. Ee, ama mesela burada çok kireçlenmeler var. Kireçlenmeler ultrason görüntüsünü bozuyor ve o bölge, hatta şu anda görüyorum aslında, hiç M R'daki gibi net bir şekilde orada bir anormallik olduğu anlaşılmıyor. Ultrasonla bunu anlayamadığımız için M R'la ultrasonu şimdi birleştireceğiz ve orayı görünür hale getireceğiz. Evet, şimdi prostatı sınırlarını M R'a tanıtıyoruz. Evet, şimdi kontrol ediyorum ve uygun bir şekilde eşlendiğini görüyorum. Prostatı artık ultrasonla M R'ın eşleştiğini görüyorum. Yine sagital görüntüde evet, eşleşmemiz güzel olmuş. Güzel. Şimdi ilerliyoruz. Burada artık ufak, e, ayrıntıları düzeltiyor bilgisayar kendisi. M R'daki görüntüyle ultrasonu iyice bir eşleştiriyor. Görüntüyü çeviriyor. Tüm akslarda, sagital, aksiyel, koronal akslarda, e, düzgün şu ultrason görüntüsünü M R'la birleştirirdik. Burada lezyonumuz görünüyor. Tam M R'da gördüğümüz şekilde gerçekten sağ tarafta içte, şu periferik zonda olmadığı için bir önceki biyopside sadece ucundan yakalanmış olma ihtimali var. Burada da biyopsiyi alacağımız yer görünüyor. Şimdi biyopsi almaya başlayalım. Şu anda benim ateşleyeceğim yer bu nokta. Halbuki şüpheli alan burada. Böyle aletimi o şüpheli bölgeye getiriyorum. Buradan üç dört parça alacağım.
Şimdi şuradan iğnemin girdiğini görüyorum ama diğer ekranda buradan almamamı, şu içeriden almamı bana söylüyor. O yüzden buraya ilerliyorum. O yüzden ilk şeyde fark edilmedi. Bulunmadı. Şimdi içeri girdiğimi gördüm. Ateşlememizi yaptık. Şu anda sistemik biyopsileri alıyoruz. Şöyle bazel kısmından aldım. Orta kısma geldim. İğnemi şuradan görüyorum. Prostatın içine doğru alabilecek tüm alanlardan alıyoruz.
Dördü alacaksınız.
Dördü alacağım. Daha bir yan tarafından almak istiyorum. Şimdi apikal kesime geldik. Evet, boylu boyunca iç tarafa kadar uzanmaya çalışıyorum ki şüpheli alanlar oralarda.